Koş hayallerinin peşinden. 2014. Ben Azizcan. Başrap. Diyarbakır. Burası Yaşam Records. Kalpsiz Rap Time. Beat by Viran Flo. Senin sevdan bela olmuş, gitmiyor benden. Bu yalnızlık öldürecek beni erkenden. Elimde değil inan, artık sevemem. Dünya bana zindan olmuş, sana gelemem.
Kaçınca hasret giderdi gönlüm, elimdeki bu kalem sonu tükenmedi. Sormak istiyorum, kızma sakın bana, sabırlı ol biraz, üzme kimseyi. Sana sevmekten bahsedince kaçıp giderken yıktım bu kalbi. Ve gitme dedim, yalnızım bugün, göz bebeklerim gidişini izledi. Yüzünde gülmesi benden beter ol demek isterdim, yakışmaz ki bana. O sıcak elleri benden sonra öpüş tutacak, nasıl kıydın ki bana? Gökyüzünden bir tutam geldim ben, elini aşağı değil sakın utanma. Kararmış gözün, hele gel bu cana ve canıma can katıp bir anda kaçma. Sevgi saygı kalmamış bu dünyada, yaşama sevincimi katlettin sen. Senle kurdum hayallerimi erteleyip öbür dünyada yaşayacağım ben. Üzdüm mü seni inan bilmiyorum, kaderimmiş deyip geçiyorum bazen. Haykırışlarım duyulmuyor, bırakıp gittin beni zaten. Çocuksu kalmış benim bu beynim, konuşmasını bilmiyorum affedersin. Gözün yüksekte alçal hadi bakalım, geçmişte neler elini kaybettin. Saftı bu gönlüm, kandı bu yüzüne, kafamdaki gidişini ben silemiyorum. Beş harfli ziynetin altından kalkamadı gönül, sonunda eriyorum. Çek bir nefes haydi üfle gidişini, kafandaki soruları silebilir misin? Mutlu olmadığını ben de biliyorum, inan ki gittiğin yerde yer değil. Gel diyorum sana, haykırışımı duy, kurduğun o düşünceler de belli. Bana verdiğin bu acıları bir bütün edip döktüm önüne, değil mi? Her gün yatmadan önce kurduğum hayallerimi ben resmine döküyorum. Görmesen de bilmesen de bu gencin yaşama çabası yolun sonuna geliyor. Gözyaşı içinde bu aşkın ölümüne Allah'tan rahmet diliyorum. Senden sonra sağ kalan olmadı, ben hala gelmeni bekliyorum.
Senin sevdan bela olmuş, gitmiyor benden. Bu yalnızlık öldürecek beni erkenden. Elimde değil inan, artık sevemem. Dünya bana zindan olmuş, sana gelemem. 2012 senesinde kırdılar kalbi, yaşarken öl dediler anne. Kime neyi anlatayım şimdi ben, bilmiyorum zaman hırabe. Sen beni sevginle bense Ayrılıkla büyüttüm anne. Her şeyimi aldılar benden, kalmadı yaşama hevesim bile. Git benden uzaklara git git, beni ne hallere koydu sorma. Kaç defa yazmam gerekiyor bu aşk illetini, birini söyleyin bana. Benim yaşantım farklı geldi, Ergani düşman oldu bana. Bir türlü yaşamayı beceremiyorum, ayla gelmedi iki yakan bir araya. Konuş haydi dile gel bir söyle, ben sana layık değil miyim? Sana verebileceğim bir sevgim vardı, fazlası da değildi lan haddim. Canımı yakan ve bu dünyayı başıma yıkan, inan ki olmaz sevdiğim. Çok şey değişti senden sonra, emin ol bilmek istemezsin. Sen umutlarının peşinde koş, belki bir gün mutlu eder seni. Zerre kadar sevgi bırakmadım ben de, terk ettim sevda şehrini. Adı yalnızlıkla anılan bu dertleri bir bir hep bana çektirdi. Şunu da aklının bir yerine yaz, giden hep kaybetmiştir beni. Ne hayaller kurduk senle, katilim oldun sus konuşma be. Umarım şimdi mutlusun sen, ben hala gülemedim nedense. O gün bugündür yazıyorum sana, sen kaç harf geldin söyle. Aşkı yazınca ben mi Mecnun, kayboldum sevgi içinde. Eğer bir gün kaybettiklerine yanarsan derman olamam sana. Kendimle zor uğraşabiliyorum, bir de sen dert çıkarma başıma. Bir iki günde unuturum mu sandın, yıllar hep acı verdi bana. Ardımda bıraktığın o umutların şimdi sadece zarar bu cana.